Arkadaşlar, EYÜP YAĞIZ TAŞKIN kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Vampir Köylü oynuyoruz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi Vampir Köylü oynuyoruz arkadaşlar. Kuzenlerimi çağıracağım, kardeşimi çağıracağım. Video başlasın. Evet arkadaşlar geldim. Ensar, Fatma Nur ve Meryem geliyor. Hızlı. Takuy takuy. Bu ne ama? Evet arkadaşlar, yeni kanalımıza tekrardan abone olmayı unutmayın. Şöyle abone ol butonu şurada, lütfen abone olunuz. Şöyle televizyonda da gözüküyor.
Eski kanalımız kapandı.
Eski kanal kapandı. Onu kapatalım ben te.
Onu kapatalım, ben Allah belasını.
Versin versin, artık her videoda söyleyeceğiz gibi. Çünkü o kadar videomuz gitti ya.
Çıkacağım bir tane ona.
Vallahi ya.
Yani biz kafamızı suya bile soktuk.
<laughs>
Biz onun için var ya emeklerimizi harcadık.
Neler içtik neler içebilirsin.
Ha, ben zehirlenmiştim.
Hem de siz zehirlendik, zehirlendik. Siz gördünüz.
Gitti. Şimdi atıyorum. Hiç kimse açmıyor.
O diğer videolar açıldı.
Komik komik videolarımız gitti.
Kimse açmıyor. Sonra bekliyorsunuz.
Havada tuttum be. Ben nasıl birisiyim?
Gol! Götüne vurdum. Açmıyoruz. Şimdi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Gerçekten çok üzgünüm ya. Yani kanalın sahibi olarak, büyüğü olarak da çok üzgünüm gerçekten yani. Bu kadar olamaz ya. Kim kapattıysa dediğim gibi Allah onun cezasını verecek inşallah. <coughs> Anlamadım ki. Bir dakika. Bu arada şey diyenler için de teşekkür ederim. Hep beraber arkadaşlar. Gol çıktım arkadaşlar. Bu arkadaşlar şu söyleyeceğim size. Yani bir çıkmadan konuşmak istiyorum sizinle özellikle. Arkadaşlar yani anlamadığım şey şu. Benim yaşımdan dolayı mı yapıyorlar? Bunu anlamıyorum. Çünkü benden küçük yaşta çekenler de var tek başlarına. Ama onların niye bir şey demiyorlar? Aboneleri fazla diye mi anlamadım ki. Niye dudam? Buraya şey çıkıyor, buraya şey çıkıyor ya. Ana. Şimdi gidiyorum arkadaşlar ben. Hadi goodbye. Geliyor birisi. Arkadaşlar bakın burada teyzemin oturağı da var. Dur bekleyin. Aynen böyle çeksin onlar. Böyle oturak var. Tamam. Oh be, çok iyi oldu lan. Hadi bakalım. Gidiyorum. Bana tamamdır.
Açalım bakalım. Ne çıkacak görelim. Neyi bekliyordunuz ki? Vampir mi? Köylü. Köylü de köylü. Diğer videolarda da hep köylü. Bende bir şey var ya. Üstüme bir şey gelmiş ya. Valla. Şimdi Fatma'nın Meryem'e ne geliyor işte.
Tamam otur.
Nereye, buraya mı?
Hadi.
Tamam. <laughs> Bir dakika. Buna nasıl oturuyor? Ha. Evet arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Ben bu videonun ve ilk vampiriyim. Şöyle vampir. Bak şöyle. Ters de göstereyim. Şunu da göstereyim. Şunu da göstereyim.
Ben vampirim. Siz ısırmaya geleceğim. Şimdi videoyu durduruyoruz. Bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar şimdi açıyorum kartımı. Bakalım. Köylü çıktı. Keşke vampir çıksaydı. Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Gece oluyor.
Ay olmaz.
Gece oldu. Evet geç. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur. Ben de buraya çıkıyorum.
Zaten
Herkes adam akıllıca gözlerini kapatsın. Hadi. Atma, arkadan döneceksin. Öyle edeceksin. Kapatın. Vampir kimse ayağa kalksın. Ve birini öldürsün. Yerine otursun. Hadi kalksın. Vampir öldürdükten sonra oturdu. İnşallah oturmuştur yani. Kapatıyorum. Ve sabah olur.
Oo, günaydın.
Ölen kişi Eyüp Yağız Taşkın'dır.
Aa, kim öldürdü acaba? Kim öldürdü acaba?
Acaba?
<laughs>
Ben birini söyleyemiyorum. Evet, şu anda da yönetmeye devam ediyorum. Ben arkadaşlar
Köylüydü, garibandı.
köylüydüm.
Çok gariban.
Ben gösteriyor mu?
Amına. Evet.
Göstermeye çok merak.
Bir tur oynuyoruz arkadaşlar mecburen.
Göstermeye çok merakım.
Sus. Evet. Fatma Nur vampir diyenler parmak kaldırsın. Evet. Kaldırmıyorsunuz. İki kişi. <laughs> Enser vampir diyenler parmak kaldırsın. Ve Meryem vampir diyenler parmak kaldırsın. Eşit olduğu için bir gece daha oynanıyor. Ve gece oluyor. Herkes uyusun. Şimdi bu üç kişi kaldığınız için bana vampir elini verdi. Ve kimi öldüreceğimi söyleyecek. Evet, öldürüyorum. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Şimdi vampir Fatma Nur mu yoksa Meryem mi? Sabah oldu. Ensar fena bir şekilde öldü. Motherfucking ispatı kıvattık diyoruz. Kalk oğlum kalk, sabah oldu kalk. Kalksana oğlum. Kalksana oğlum.
Sabahçılar uyandı.
Sabah.
Okula gitti.
Kalksana.
Gitmedi.
<laughs> Okula gitmek istemiyorum.
Gideceğim.
Tabii.
Vampir kalksın. Böyle kazanan ananı satayım, saça bak.
Meryem'e saçı.
Bu nasıl oldu lan? Meryem öldü.
Ensar, ben sana niye işaret ettim biliyor musun?
Aa! Elim acıdı.
Niye
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
İyi kere basmayı.
Bir gelin bir gelin bir gelin bekleyin.
Ha.
Kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
like atmayı.
Unutmayın. Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Ben
Yes.